Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağız. E, şimdi önce dükkanımızdan e, günlük fırsatlardan Gala'da güç puanımızı alalım. E, bakış açısı. Şimdi görevlerden bir karakter seçeceğim. Hmm, savaş topu oynayalım. Görev varmış. on iki düşman hareket. Brock'la da aynı görev var. Biraz zor ya Brock'la yapmamız. Yok yok zor. İleri atayım. Ya bir kilimizi aldık. İyi en azından. üç kilo oldu. Çok boş boş ulti attım. Ah, o benim kilim olmalıydı. Aha, ucucunu aldım kili.
Şu Carl'ı almak istiyorum ya. Heh, aldım. Aldım aldım kilimi. Seni de aldım. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Hadi hadi ölmeyeyim hadi. Ölmedim tam. Ama ölmedim tam iyi. Aldım bunu. Attım ileri. Attım. İyi, bu maç bari bir altı kill falan aldık. Bilerek oyalıyorum. Biraz daha kill alayım diye. Kaybet, o kadar kaybetmek umurumda değil. Kill alayım daha iyi. Bir izliyor şu an maçı. Attık. dokuz kill aldık. Çok iyi. Çok ses açık, biraz kısacağım. İyi, geriye iki üç kill kaldı. İnşallah alırız. Bir vuramadım ya. Şu Rico'ya vuracağım. Alacağım. Atma, hadi atma. Atma şu golü. Atamam. Tamam, attı. Son. Hadi yapmam gerek. Hadi bastım. Hadi. Vur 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 vur. Vurdum. Tam iyi. Güzel. Son bir kill. Al al al. Hayır ya, olmadı. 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 Hayır, olsun. Olsun. Hadi be. Hadi ya, bir son bir gol ya. Bulattı onu. Aynen de. Hadi bir tane daha alayım. Poco'dan ya da şeyden ümitliyim, Rico'dan. Kilime. Ha, takıldım buraya. Bir şey tak takıldım bir ara. Al bunu. Hadi be, alamadım. Rico'yla alırım dedim de. Allah Allah. Allah Allah. Alamıyorum bir türlü şunu. Siz ölün bir gidin ya, gidin şu. Tamam, şimdi attım. Benden saydı. Bulu. Poco'yu da benden saydı aynen. Hatta bir kilo artıdan bile aldık. İyi be. Şimdi maçı kazanmaya odaklanabiliriz. Yapma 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 yapma. Attım. Yıktım oraların hepsini.
Attım ileri. Ölmedim. Hop. Of, bir kill daha aldım, bir kill daha aldım. Artıdan üç kill bile aldım ha. Hadi be. Rico gelmeseydi belki. Ya yine bir bir oldu. Ya sen bir... Ölmedi. Vuruyorum, kaçıyor en kötüsü de. Heh, vurdum. Sen de al. Bir yere atamadım. Attığım yer boşluk. Hop, öldüm. Of, güzel çekti Jacky. Çekmeseydi. Hop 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 hop. Hadi be. Bu ittirmeseydi. Ama yine de bir şey fark etmez. Ben kill'imi aldım. Ve iki yüz yirmi geldi. dört yüz otuz altı. Bir görev daha yapalım. Hmm. Son bir görev yapalım yani. Son bir maç. Sonra çıkarım. Tek hesaplaşma modunda iyileş görevi var bir tane. Onu bir El Primo girelim. Sonra ise videoyu bitiririz yavaş yavaş. Direkt şimdi gaza gideceğim. Gazda yavaş yavaş iyileşeceğim. Keşke hasar, hasar vermede de böyle olsa. Direkt bu iyileşmede gaza gidiyoruz. Hop, aldım ben bunu. Gaza gidiyorum, gaza gidiyorum. Biraz daha hasar alayım, öyle çıkacağım. Tamam, çıkayım. Hasarı arttırmaya başladı. Dur, dur. Girdim içeri. Bin, bin. Tam bin üç yüz, bin üç yüz vermeye başladı hasarı. Gireyim yeniden. bin üç yüz verdi. Çıkıyorum.
Dur sakin. Şu Rosa'ya bulaşamam da. Hadi lütfen orada biri olmasın. Aldım. Bunu da aldım. Hop şu B'yi de aldım. Şaka şaka alamadım. Öf. Hop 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 çıktım. Kaptım bunu. Şu B'yi hop yakınıma çekersem şu Rosa'yı alırım. Beleş win. Doğrusu o kadar beleş sayılmaz. Ama çok azıcık beleşlik var tamam. Şimdi elli birinci evet elli birinci şeyi açtık. Gale'ın yeni rozeti geldi. Tüccar Gale rozeti. yirmi taş geldi. otuz yedi oldu. Acaba otuz taşı verip bunu alsam mı? Tamam, bu video için yapacağım bunu. Ama bir şey çıkmayacak. Olsun ama yine de açacağım. Daha hızlı uğraşırız. Tüccar Gale'e zaten. O da var. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı zaten. Biliyordum bir şey çıkmayacağını ama Tüccar Gale'e daha da hızlı ulaşacağız. Umarım Tüccar Gale'e de ulaşırız. elli üç, elli dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane seviye kaldı ve on dört günümüz var Tüccar Gale için. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve bildirim, e, zile e, tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.